Bir de Allah'a ısmarladık bakalım.
Hadi güle güle.
Hadi hakkınızı helal edin.
Ay, ay sen de helal et. Ne demek.
Fatma yengeciğim hakkını
Güle güle canım.
İki sene oldu havaya gidesim gelmiyor.
Hiç üzülme.
İki seneden beri birbirimize gidemedik.
Niye bak yeni gelirsin tatlım. Uzak yerde Ankara Amerika.
Her zaman gerek.
Arada gel geliyor.
Misafir olduğu gerek.
Herkes misafirliğe geliyor.
İnşallah. Zaten
Allah korusun.
Hiç şey yapmayın.
İki seneden beri birbirimize gidemedik ki korona var.
Allah ömür verirse hı hı.
Yani.
Gözüm canım ya vallahi bırak ya.
Hadi Allah'a ısmarladık Seyfi abi.
Altı gözünün kadar inşallah.
Siz de gelin.
Şimdi siz ben gidiyor musunuz tatlım?
İnşallah.
Bu ne arabasına dolup gelin beraber. He?
İnşallah nasip eyle.
İnşallah canım siz buyurun gelin bakın. Nasip.
Eşyalar gittiler de işte şimdi evi temizleyip gideceğiz.
Ha bugün son değil mi?
Ya ya.
Ha, buradaki bir şey kalmadı Sivas.
Ya.
Zaten çocuklar gelmişler de onlar şey yaparlar. Biz bu taraftan
Evet.
Hadi hoca hakikaten Allah'a emanet olun.
geldiğimiz için. Helal olsun ne demek Fatma abla.
Helal olsun benden yanı boyunca.
Güle güle.
Allah razı olsun.
Ay birden yanında helal olsun.
Bak unutmayın bizi geli böyle.
Hadi hocam bakayım.
Şey Safiye ablaya da çok selam söyle göremedim ben.
İnşallah.
Ne yapsam ki acaba uğramayayım?
Ev, evde.
Burada mı?
Evdeydi.
He. Ona da bu orayı ben bir yanlış gönder.
Ben bir ses mi?
Yine yani güle güle demedim.
Ee, cami hem de insanlık gelir. Herkes
Evet.
Hoca
Tabii tabii evet.
kenarda gelir. Heh.
sen git ben Meryem'in yanına da uğrayayım. Buradan da geliriz biz.
Şey, de söyle o zaman oradan şey olur.
Kime?
Şeyde
He hanım abla. Tamam.
Haydar ablaya dedi.
Görüşürüz.
Recep abi lan buna.
Misafirliğe beklerim tamam anlatın.
Selam söyle, çok çok
Burası da Adnan Hoca'nın e, hısımının evi kızı var burada Adnan Hoca'nın. Safiye yenge.
Zile bas.
Balkona çıkıyor. Onun adı bir olan bir kızı var. Fatma yenge.
Efendim.
Ama Fatma yenge dedim ben de Safiye yenge diyecek ya.
Efendim tatlım.
Ben gidiyorum artık.
Ah be nasıl değil.
Ha eşyalarımız
Güle güle Allah'a emanet bizi bırakmayın.
bırakmıyoruz. Siz de bizi bırakmayın. Bak arabayı atlaya gelin.
Sağ ol Allah razı olayım bakay.
Tamam hakkı helal et.
Boyunca helal olsun. Sen de hakkı helal et.
Çok selam söyle Elif'e kızları falan hakkını helal etsin. Hasan abine de çok selam söyle.
Sağ ol bakay Allah razı olayım bakay.
Hadi bu yengem oluyor Erhun'da.
Ha.
Ben köye gidince bakarım da çekme diyorum ona YouTube'a koyacağım.
Ha oldu Allah razı olayım bakay.
Hayır sizden de Allah razı olsun.
Pek benim şey değil ama. <laughs>
Önemli değil. Hiç önemli değil.
Sağ ol Allah razı olayım bakay.
Hadi misafirleri beklerim.
Olmadı hemen bu bu.
He?
Olmadı hemen de yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Onlar büyükler yaşlı. Gel gel diyorlar zaten 10-15 seneden beri.
Allah razı olayım bakay.
Hiç onların yanında duralım diye hoca işte.
Sağ ol bakay.
Hadi görüşürüz bakalım.
Sağ ol bakay. Allah'a emanet ol bakay.
Hadi.
Hadi sen de gel.
Sağ ol bakay.
Misafiri bekle.
Allah razı olsun.
Şöyle, şöyle gideyim gel.
Merdivendim ha.
Hadi oldu.
Kapatayım artık.
Kapat. Kapat da. Sarılmaya mı?
Sarıl bakalım.
Hasta olursun sarılmak isteyen de.
Hadi.
Hadi hakkı helal et.
Güle güle.
Recep abime çok selam söyle.
Helal, helal olsun.
Recep abiye de çok selam söyle. Kızı çok seviyor.
Sabah bak.
Hadi bakayım. Nasılsın iyi misin?
İdare ya.
Ha?
İdare.
Dikkat et kendine.
Ne yapacağım? Ben de kaldım artık dizlerimden hiç yürüyemiyorum.
Öyle tü.
Hadi üzülme bakalım görüşürüz.
Sağ ol hadi.
Gelirsiniz Mehmet abi gelecek biz ondan gelirsiniz.
İnşallah.
Ha gelirim de o.
Ha, tamam canım tamam.
Hadi görüşürüz bakalım.
Hadi güle güle size.
Hadi Allah'a emanet ol.
Siz de Allah'a emanet olun.
Allah sağlıklı görüşsün Rabbim. Değerli izleyenlerim, Meryem'in kahvesini içmeyince gidemedim gene. Tekrar geleceğim ben onun kahvesini hiç bırakamam. Çok güzel kahve yapıyor. He? Ayşe yengem de geldi. Bir kahve içelim dedi. Aman dedi ne olacakmış dedi. İçelim kız Meryem bir kahveyi dedi. Ben acele ediyordum ama her zaman acele ediyorum zaten. Ne gerek var bırak dünya işini dedi.
Aynen öyle.
<laughs> Kahve içmeye çıktık işte böyle.
Bir de yüzümüz kahvesi.
Son kahvem desem olmaz. Demesem gün olmaz. Tekrar geleceğim içmeye inşallah.
Her zaman.
Böyle işte geziyoruz. Bazen gülüyorum, bazen ağlıyorum. Yengem de bana destek olduğu için ona da çok çok teşekkür ediyorum. Onu da çekeyim. Çekeceğim. Çekeceğim, çekeceğim.
Bak dedim.
Orada mıydın?
Hadi bakayım.
Bu Meryem her zaman beraber oturup kalktım Meryem. Yemek yedik, çay içerdik. Şunlar da çok güzel günlerimiz geçti. Hadi Allah'a ısmarladık.
İniyor, iniyor ya geliyor yani.
Yere mi geliyorsun? İşte böyle şuralarda oturduk yengeciğim. Çok güzel izleyenlerim bak tut topladığım yer burasıydı. Bu sefer burada usta çalıştı hiç ona yardımcı olamadım. Çok üzülüyorum. Tek başına uğraşıyor her şeyle. Biz birbirimize hep yardımcı olduk ama işte buraya kadarmış. Yapacak bir şey yok. Onu yalnız bırakmak istemiyorum da mecbur. Biraz da köyde de durmayınca olmaya yenge biliyorsun.
Bak bu gece hiç uyuyamadım vallahi. Aman.
Neden?
Bugün gideceğiz, dün gideceğiz bilmiyorum ki.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Bismillah, bismillah, helal olsun boyunca sen de.
Hakkı helal et. Helal et hakkıyı benden yana helal olsun.
Benden, benden de.
Ben seni ekmeği kömeciyi çok yedim.
Helal olsun boyunca.
Vallahi yedim beni.
Ben de senin ekmeği yedim.
Ah kuzum ah.
Yenge hoş geldi.
Hoş bulduk.
Ay yağmur da geldi. Kusura bakma tamam.
Şuraya şey bey.
Hiç eğlenmeyin. Şurada şimdi cıvbatmayın her şeyi de böyle. Öyle oradan.
Fazla şeyden ısın suyu, fazla su sağ.
Ha eğlenmeyeceğim. Hadi Allah'a ısmarladık kuzum.
Hadi güle güle al.
Ben seni bırakmam.
Hadi.
Gene gelirim.
Her zaman bak buyurun.
Hadi.
Ha, bekle.
Her zaman başımız şey
Ha ben
Beraber de geliriz inşallah.
Her zaman her zaman buyurun vallahi.
Yengemle Yengemle bile geliriz biz.
Her zaman kapım açık. Vallahi her zaman kapım açık.
Elma armut almaya geliriz. Kur'an olur bir şey olur.
E, elma deme şimdi elma var mı?
Yok olur ama. Var evde çok var şimdi.
Yağmur başladı ha.
Sağ ol sağ ol. Ben elma armut derken çavuşlara geliyoruz ya onun için dedim.
Islanacağız.
Hadi görüşürüz.
Bizim var ya.
Ha.
Hadi görüşürüz.